Gitmeyeceğim. <laughs> Ya Tejo bunları umarım sen atmamışsındır ya.
Nerede oğlum adam?
Arada.
Girsene de peşimden arkadaşlar.
Biraz sakin.
Arka bakıyorum. Ölmen kuzum.
Seçeceğim var mı?
Gitti.
Hmm.
Can var mı?
Helal. Helalsiniz.
Helal.
No.
Can yok.
Klasik şov yaptı ya.
Klasikte ne oynadım be? <laughs> Harbiden çok oynadım. Gerçi yirmi altı yirmi altı vurmuşum ama.
Arkada rahatlık
Sonuç olarak oynadık. Şimdi bir Bucky ile yapalım aynı şovu.
gibi.
Smoke.
Hmm.
Hayır ölüyorum. Gel.
Girin girin.
Birinde. Geldi.
Yakın var Sage.
Ya aldım yakını.
Yakında biri yok.
Bura var, bura var.
Olur canım artık.
Kur kur.
Aa, Kula benim.
Site içi var.
yüz elli Claw.
Reyna da site'da.
Vandal'ım var arkanda Sage. Aşağı mı düştü lan Vandal'ın?
Banda aşağı mı?
<laughs> Aşağı düşmüş.
Kendi kitleme.
Abi çok bu ne, ne saçma sapan bir duvar ya.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya?
Hmm. Enti. Clove'a yüz kırk sekiz vurmuşum ölmemiş.
Kendini.
Pislik.
Bro smoke'ları seri düşsene.
Kula smoke atsana.
Ama atıyorum ya, darlamayın bir be.
Evet atıyor.
<laughs> Al attım. İnşallah girebilirsiniz. Düştüm smoke'lara böyle.
Sage canım yok. Sage.
Vay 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 vay. Ya Deadlock canı sen. Gebereceksin ya.
Helal lan.
Böyle.
Abi kaldır beni, kaldır beni.
Niye adamla girmiyoruz ya?
Abi seni orada nasıl kaldırayım şu an?
Giremiyoruz ki.
Aşağı düştü am.
Skill atıyor.
Duvar atsana.
Geri düştü.
Arkada arkada.
Biraz boş oldu ama.
Atlarsa trap'im var. Helal.
Tamam sen bilirsin.
Burada yerde silah var.
Ya ziyankarlar, israfçılar. Yere silah atmak ne?
Nasıl kalkınamadım.
Hazırlık yapıyorum.
Düştüm smoke. Hmm. L A'den geçemiyorum ki. Abi Tejo'nun E'ler neyi ifade ediyor?
Jet'e vurdum.
Jett backside'da. Eko galiba ya. Şerif'le sıkıyor.
Hmm.
Arkaya dikkat.
Heaven var. Site arkası var.
Hayır ya.
L- Lurk da ya.
Ee, mid oynayalım. Bir mid oynayalım. Birkaç kişi düşürüp öyle oynarız side'a.
Tejo sen önden yine şey alsana.
Detone oldum. <laughs> Jet gibi oldum.
Drone. Ben bir içeri yoklarım.
<laughs> Bir su içeyim.
<laughs> Bir içeyim. <laughs> Çok komikti.
Bunlar.
Spike'ı keşke de götürmeseydiniz.
Sanki biz olmadan side'a girebileceksiniz zaten düşünsene.
Yukarıda var. İçeride kimse yok.
Heaven mı sadece?
Bir orada gördüm.
Heaven Heaven.
Kaç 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 uzakta.
Belki, belki burada da var.
seksen sekiz yedi ya.
Aa! Tejo, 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 Tejo.
Çok şarjörüm yok.
İkisi de bir yerde zaten.
Tubiko neredesin?
Çok şarjörüm yok.
Hayır ya.
Ente.
Aptallık ettim. A'ya kurdular ya.
Çözdük ya.
Çözer.
Gitmeyeceğim.
Etme.
<laughs>
Oğlum dedim var ya atlayıp ölmesin şimdi. Öldü abi.
Olur klip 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 klip.
Ya.
Bence.
<laughs> Çok acı verici. Ya sen orada ulti aç. Tejo'yu vur. Sonra oradan atla öl. Tüh be kadın sana tüh. Rezilsin.
Ben drone atınca onlar biraz geri çekiliyor. O zaman girmeye çalışalım bence. Side'da kimse yok.
He- Heaven ya Heaven.
Atsın smoke'ları girerim. Ha sen misin? Özür dilerim.
Attım.
Helal.
Atlı ultiye bakmam.
Önünüzde.
Hmm.
İki vurdum.
İki vurdum. Tamam. Ben de bir vurdum.
Arka gelecek bir iş bence.
Middeyim ben. Ya orospu çocuğu bekliyor ya.
Atlamasına trap'im var bu arada senin.
Hmm, ben de yakalanır mıyım? Yakalanırım. Gideyim buradan.
No.
Mal geldi.
Clove orada. Clove Heaven'daydı en son. Beni orada vurdu.
Ya bundan gelir.
Arkaya kaçtı.
Sen trap'im var.
Gelmez.
Tam patladı ya.
Aldık da.
Kaç kaç.
Gizlice bakmak yok.
Ben bir yerlerden düşmeden gideyim de ölmeyeyim.
Bak tam sınırda yapacağım bak.
<laughs> Çok iyiydi ya.
<laughs>
Atarım ben bu arada. Niye kimse istemedi? İstediler mi?
Midden açılan oluyor, ona göre oynayın.
Valla ben hiç görmedim. Boş ver ya. Ekonomi yapsınlar.
Backside bana hiç güven vermiyor.
Hmm. Çok boşluğuma geldi. Clove sağda.
Öldü.
Site içi var.
Backside var ya.
Bir tane yedi.
Tejo vardı burada bir yerde.
Bir tane yedi.
Sağında Veyle. Arka var.
Ananı sikeyim, midden geldi.
Heaven seç. Pencereye çıktı.
Inside. Rotate at istersen.
Solu değil mi?
Kaldırsın birini.
Kaldır istersen beni, ultin var.
Her şeyi at.
Ya seç ya dön ya kaldır.
Helalsin.
<laughs> Duvara kaldır.
Öf, strese soktu beni ya.
Hayır. <laughs> Takımın avellik derim ya.
<laughs> Ya öyle. Ya ben tam düşünüyordum canı bir oradan atlayıp ölmesi falan dersen Allah seni böyle çarpar işte Sage Efendi.
Ben gireceğim de bekle.
Düştüm smoke.
Vay.
Backside'da Tejo.
Tejo çık, parazit yapma.
Burada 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 işaretledim.
Heaven'a bakalım.
Heaven var.
Körüm.
Solo şey arkada.
Yine körüm.
Gebertme. Oğlum.
Böyle beni bir bloklamazsan hayat bizim için daha tatlı ve sevinçli olabilir.
Marshall'ı var.
Ölmekten çok korkuyorum, düşmekten. Tejo ölür diyenler.
Almak isteriz. Bir de soldan almak.
Bir.
Gitme gitme.
Aa, ne kadar iyi vuruyor. Q yedi ama. Abi sen Q yedin. Sen Clove Q yedin. Yoldan çekilsene bir kork bir kaç ya.
Sen Clove. Q yedim.
Sen Clove
Q yedim.
Q yedin. Bir de gelmiş bana maşallah H S atıyorsun. Hiç utanmıyor musun bunu yaparken Clove? Buradan Clove'a sesleniyorum.
Clove.
Sen Clove Q yedin. Yoldan çekilsene.
Hedefler tespit ediliyor.
Tejo havada C atıyor.
Almaya çalıştım da beceremedim ya.
Oyun bitsin bakacağım ben.
Kimse yok, göremedim.
Girdim.
Backside olur.
Girdim.
Yokmuş backside.
Bence arka gelecek ya.
Heaven.
Ya kırk ya.
Ay.
Tamam.
Ben peekle, peeklemenin hiçbir anlamı yok Sage.
Kaldırsana beni.
Abi hiç gerek yok şu an.
Arka.
Ay gapliymiş duvarım ya.
Ölüyordum az daha.
Mal gibi duvar atmışım.
yüz yirmi yedi. Oğlum bu adam ölmüyor. Kafayı yiyeceğim.
Trap'im var. Pikleme trap.
Mid'den
Helal.
Sevgilim nerede? Abi orada kapıyı kırdı. Ben de şuradan bana bakıp beni vurmaya çalışacak sandım. Risk atmamak istemiş. Peki.
Öyle bir duvar atmışım ki akıllara zarar. Bir işlevi yok hani.
Arkaya mı atmıştın sen duvarı?
Hı hı. City tarafına attım.
Ben bir işten nefret ediyorum ya. Kö nefret ediyorum ya. Kö körü çok kör ediyor abi. Şunu alayım da.
Sol yakın.
Oy.
Smoke'ları düştüm.
Tamam.
Bunlar.
Backside'da Tejo. Hayır ya.
Ya smoke
Oğlum ben
Main'de biri.
arkası.
Tamam da nerede? Aa!
Reyna'nın ultisini sikeyim.
Hayır ya.
Değil mi?
Vururdum ya. Nasıl vuramadım Clove'u? Stinger'ı vardı bir de.
Evet evet.
O kadar kafam karıştı ki Reyna bir oraya gidiyor.
Öyle yürürken vuramazsın ki onu. Zaten böyle yürüyor. Baksana böyle top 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 top.
Hayır, Reyna da kafamı yaktı. Bir oraya geliyor E'siyle çekiyor, smoke giriyor, smoke'tan çıktı oraya gitti falan.
<laughs> Evet.
Ya bir dur, bir sakin ol. Böyle E kullanan Reyna'lardan nefret ediyorum ya. Bir dahaki ele Reyna oynayacağım.
<laughs>
Şuranı da almamız lazım yedi beş.
Adamların açılmasını beklesek ya.
Tamam sakın.
Mid'den geliyor.
Tejo bizi yaksın ya.
Reyna direkt bakıyor. Reyna direkt aim koymuş bakıyor. Çıkmayın. Dönebilirsiniz. Helal Tuba sana.
Ark.
Se çekil.
Sage ultin var.
Abi mouse takıldı ya.
Bir dakika ya.
Arka.
Ya Sage son tur yani. Ultin var.
<chuckles> O e gameplay. <chuckles> Ne oluyor lan? Niye söylüyor bunlar böyle?
Ne olmuş anlamadım.
Çok merak ettim şu an. Ne yaptı ki?
Hayır, Sage beni blokladı. Sage aptal Sage aptal Sage.
Arkama ışınlandı kaçtı.
Ben çektim. Hadi bir cesaretiniz varsa B gelin.
Abi adam skill kullandı diye adamı sövüyorlar. Arkama geldi kaçtı ya. Ya ne yapacak ki? Adamın şeyi bu yani.
Gerideyiz ya.
Bura. Mid var.
Gördün mü?
Bayağı mis bu arada. Geldim senin.
Bridge geçti.
Spike.
Görmediniz adamı.
Spike ortada düştü. Gizlice bakmak yok.
B girişine bakacağım senin ben.
Canım yok.
Geldim. Değil mi?
I ıh, o bana peekledi. Üçü de midde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri daha
Bir düşman kaldı.
A geliyor sana doğru.
Helal sana. Clove'a kırk üç vurmuşum Tobiko.
Spike ortada düştü.
Kurdu zaten boşver.
Spike yerleştirildi.
Helal kızım sana. Çok iyisin. Ellerine sağlık.
Ey.
Spike yerleştirildi.
Biri site dışına çıktı. Biri şurada. Ya ben niye scope açtım? O vuruş ne ya? yüz on dört.
Düşman yerde. Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
Ya ben niye scope açtım ya? Bu round'u almamız lazım. Yoksa ekonomi falan filan.
Evet evet sıkıntıya girdim.
Onların iyi olacak, bizim kötü olacak. Büyük bir fark açılacak arada. Sage kalkansız Ares çekmiş. Peki.
Hareketleri kısıtlandı.
Burası.
Hmm.
Ne orası ya?
Bora.
G T A bende hiç yok ya. Çok küçükken oynuyordum.
Hiç sıkıntı.
Mid var. Helal Tobiko.
Silah yok diye yardıma geldim.
Sis atıyorum.
Böyle orada.
Sen
Geç sen sayda. Benim silahım var, ben tutarım burada.
Jett burada. Dönecekler zaten.
Dolduruyorum.
Tamam.
Birlikte oynayalım bence.
Tamam, bekleyelim.
Mid'e girdi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Tamam.
Spike ortada düştü. Gençleştim resmen.
Clove ulti de.
Spike ortada. Gizlice bakmak yok.
Değil. O da değil şu an. Gel.
Öldü. Jett buradaydı. Spike nerede düştü?
Bence baştan bir bilmiyorum.
Oy. Hop.
Bir düşman kaldı.
Çok korktum seni. Gel gel silah al buradan gel.
O da
Aa.
Gel.
A, A'da.
Gel.
Burada burada boşver boşver.
Aa giriş.
Yetişiriz. Bir şey olmaz, kalkanım var.
Duruyor.
Atladım oradan.
Ben niye geçemedim?
Spike yerleştirildi.
Kuruyor.
Sis atıyorum.
Yani çözmüyor var. Niye silah almadın?
Bir dakika, sila silahı var mıydı? Kuruyordu ya, hemen sıkıştırayım onu diye baktım da yere düşmüş. Ah!
Ağlamayana rahmet yok.
Ya aşko niye korkutuyorsun ya? Tam da chat'i okuyordum <laughs> dikkatli dikkatli. Nereye gittin?
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Gittin mi? Gitmiş.
Belli bir düzen oluştu.
Ölüyordum az daha.
Sis atıyorum. Sensöre takıldı.
Girdim.
Kubiko kaçtım.
Ulan geberme, geliyorum.
Hepsini duyacağım.
Kubiko can almaya gidiyorum.
Hayır.
Gittim mi sandınız?
Of.
Tamam.
Evet, devam.
O kadar aptalca öldüm ki Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya.
Çekilin yolumdan.
Abi şaka gibi ya.
Birinizi vursam ya. <laughs> Vuramadım hiçbirine.
Ya bu körler niye bitmiyor? Bak bak.
Ben midde çok apmalca öldüm ya. Algılayamadım Clove'u.
İyi savaş.
Helal lan Sage.
Helal.
Smoke atalım.
Gizlice bakmak yok. Ayakta kalan son oyuncu.
Her.
Arkan.
Tek tabanca.
Enti.
Hmm. Enti.
Ha.
<laughs> Ee, ee, ee.
Eyvallah.
Sis atıyorum.
Hmm.
Lan gelmiş buraya.
Oynayacaklar ha.
Çok güzel ulti.
Ölüyoruz lan, ne oluyor? Abi.
Yerler.
doksan bridge. Hadi be lan.
Helal sana.
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
A abi bu geliş, geliş ne
Bir düşman kaldı.
Böyle orada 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 orada.
ya? Ulti de.
Ulan.
Abi mouse takılıyor ya.
Ol, olsun olsun.
Az daha V L yazıyordu. Bak indirimsiz hali otuz dolar bin iki yüz yetmiş dört T L diyor. Çok fazla. Bence. İşte seveni var abim. Yani bin iki yüz yetmiş dört lira yani oyun oynamak bile çok pahalı artık ya. Önceden en azından insanlar asosyal oluyordu, parasını harcamıyordu, oyun oynuyordu falan. Artık oyunlar da çok pahalı. Artık asosyal olmak bile çok pahalı yani. Bu buna denk geliyor.
<laughs> Evet.
Hareketleri kısıtlandı.
B oynarlar ya ya da mid.
Hmm.
Var burası.
Mit var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Um, mid gelmiş.
Spike ortada düştü. Dolduruyorum. Ayakta kalan son oyun.
Ben malım abi. Ya o bridge'in körleri nasıl?
Helal.
Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Bura. A, mid de var. A da var. Mid mid.
Mit güzel.
Mid çok kalabalık.
Gösterme, göstermeyin, göstermeyin.
Sis atıyorum.
Love gel çabuk.
Geçirme yeter.
Aa, mümkün değil ya. Kaçamıyorum ki. Hepsi midde.
Şimdi bitti.
elli bir iç.
Bu noktaya döneceğim.
Ortada düşman
Yavaş olun biraz. Ben kaçtım. Ayakta kalan son oyun.
Abi E atmışım ya.
Ya piklemeseniz, kanka üstüne gitmeseniz alırdık aslında.
Dedim E.
Spike yerleştirildi.
Orası falan var. Enti.
<laughs> Al bak.
Enti enti. Enti enti. Ulan ver- vermeyiz ya herhalde.
Son sayı. Düşecekseniz yanındayken.
Geçen tur keşke bir ekonomi yapsaydım ya. Alacağımızdan o kadar emin oynadım ki.
A on iki vermişiz. Harika.
Spectre tam kalkan mı? Vandal yarım kalkan mı? Vandal yarım kalkan ya. İş yapar. Çıkmayalım bir de ya.
Aynen çıkma. Girişinden tut yeter.
Sage sen niye buraya geldin?
Buraya şey attı.
Orası.
Ulti.
Sis atıyorum.
Girdiler.
Mid, mid tarafı da girer.
Ya yüz yirmi vurdum Jet'e.
Çekilin yolumdan. Spike yerleştirildi.
Abi bizimle oynasa
Şimdi eğlenme sırası bende. Yavaşlatıyorum. Ayakta kalan son oyun.
Waylane'in Clove'a öleceği o kadar belliydi ki.
Saldıranlar kazandı.
Çok saçma bir lose. Lose. Enti deriz. Çok eksi yemezsin diye düşünüyorum Tutku. Çok kıran kırana gitti ya.
Hadi bakalım.
Ha bakıyor. Aa, bu kadar çalıştım nasıl yüz elli beş olabilir çalışma skorum ya?
on altı yemiş.
Ben de on altı yemişim. Ben daha çok yemeliydim bence.